Sağlık Kurulu raporlarına itiraz nasıl yapılır? 2019 yılında çıkan ERİŞKİNLER İÇİN ENGELLİLİK DEĞERLENDİRMESİ HAKKINDA YÖNETMELİĞİ'nin 12. Maddesine göre raporlara engelli birey, vasisi veya raporu talep eden kurum tarafından İl Sağlık Müdürlüğü'ne itiraz edilir. Bireysel rapor itirazları ilgilisine teslim tarihinden itibaren ancak 30 gün içinde yapılabilir. Süresinde yapılmayan itirazlar değerlendirilmez. Kurum itirazları gerekçe belirtilerek yazılı olarak yapılmak zorundadır. Rapora itiraz edilmesi halinde birey, müdürlük tarafından yetkili en yakın farklı bir sağlık kurumuna gönderilir. İtiraz edilen rapor ile itiraz üzerine verilen rapordaki kararlar aynı yönde ise rapor kesinleşir. Rapor sonuçlarının farklı olması ve itirazın devam etmesi halinde ise birey yine müdürlük tarafından en yakın hakem hastaneye gönderilir. Hakem hastane tarafından verilen karar kesindir. Hakem hastane kararı ile süresinde itiraz edilmeyerek kesinleşen rapor hakkında aynı gereksinim alanı ile ilgili yeni rapor başvurusu en erken 6 ay sonra kabul edilebilir. Terör, kaza ve yaralanma nedeniyle verilen ilaç tedavisi, cerrahi tedavi veya rehabilitasyon ile ilgili engel oranının değişmeyeceği hakem hastane kararı ile kesinleşen sürekli ibareli raporlar için yeni rapor başvurusu kabul edilmez.